Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Nasıl gidiyor sınavlar? Sınavın ilk günü biliyorsunuz ki bugün sınav başladı. İlk heyecan, ilk sınavlar. Umarım her şey yolundadır, umarım her şey iyi gidiyordur. Arkadaşlar online sınav 25 Mart bugün itibaren başladı. 29 Mart saat 23.59'da sona erecek. Yani önümüzde 5 gün daha var. Bugün de sayarsak 5 gün daha var. Sizler 5 gün içerisinde sınava girebilir. İstediğiniz zaman, istediğiniz saatte, istediğiniz zaman diliminde bu sınava girebilirsiniz. Gece 5 olsun, öğlen 2 olsun, sabaha karşı olsun, akşam 10 olsun. Herhangi bir saatte, istediğiniz saatte, istediğiniz sınava, istediğiniz dersten başlayarak sınava girebileceksiniz. Şimdi gelelim bir konumuz olan, yani başka bir konumuz olan konuya. Arkadaşlar sınavda şöyle sorular alıyorum. Sınavda kamera var mı? Mikrofon var mı? Sınava henüz girmedim. Sınava gireceğim. Fakat bunu merak ediyorum diye <clears throat> sorular alıyorum. Arkadaşlar sınavda kamera ve mikrofon yok. Bir önceki sınav nasılsa 25 Şubat sınavı, aynı şekilde 25 Mart sınavı da aynı oluyor. Herhangi bir kamera, herhangi bir mikrofona gerek yok. Yani sizin kameranız, mikrofonunuz yoksa bile sınava rahat bir şekilde girebilirsiniz. O yüzden bir sıkıntı, bir sorun yok. Hepinize başarılar diliyorum. Eğer ki sorularınız varsa sınavla ilgili, yani sınavda şu sorunu yaşadım, sistem attı vesaire veya sistem güzel çalışıyor gibi soruları veya yorumları yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.